Durduğumuz yer Doğu Beyazıt'a doğru giderken İpek Geçidi rakım 2025. Tabii ki durur muyuz? Buraya da yapıştırıyoruz sticker'ımızı. Burada da artık bizim bir sticker'ımız olacak. İpek Geçidi rakım 2025. Kimler gelmiş buradan geçmiş? İzmir Motosiklet Kulübü geçmiş. Selam olsun onlara. Bulgaristan'dan bir ekip gelmiş. 70S buradaymış. Çok da fazla gelen yok. Biz de buradaydık. Harika. Herkese günaydın.
Günaydın.
Bir Ağrı sabahından saat 7, 6.30 gibi kalktık hatta hazırlan kahvaltı yap. Şu an 8:20 itibariyle çıktık.
Evet abi, biraz geç kaldık yine her zamanki gibi. Genelde yarım saatte takıyoruz zaten söylediğimiz saate. Şimdi Doğu Beyazıt'a doğru gidiyoruz. Doğu Beyazıt'ta İshakpaşa Sarayı'nı göreceğiz. Oradan da Erciş üzerinden Malazgirt yapacağız. Malazgirt'ten de Ahlat'ı göreceğiz. Ahlat'ta Selçuklu mezarları varmış. Oradan da Tatvan'da konaklayacağız.
Evet, bugünkü rota Can'ın özetlediği gibi bu şekilde olacak. Her şeye rağmen, her türlü olumsuzluklara rağmen modumuz inanılmaz yüksek. Çok keyifliyiz. Yorgunluk nedir bilmiyoruz. Maçı bile izleyemedik. <laughs> Düşün yani o derece.
Ayıldık bayıldık.
<laughs> Bayılıyoruz sadece.
<laughs>
Ama motor üstünde yorgunluk yok. Şeye düştüğümüzde konaklama yerine direkt baygınlık hazırlıklardan sonra.
Aynen, aynen öyle oluyor.
Olsun, güzel, çılgınca bir rota oldu, oluyor.
Yorucu ve hızlı bir rota.
Tabii yani 3500-4000 lira yakın bir kilometre yapmış olacağız.
Şu anda 1380 kilometre
Öyle mi? Evet. Daha üçte birini tamamlamadık da ya da tamamladık olacak birazdan.
tamamladık.
Öyle.
Bu arada onu da belirteyim de eskiden Doğu Beyazıt, Nusaybin, buralar hakikaten terör anlamında sıkıntılı yerler idi. Şimdi biraz daha böyle hani güvenle sürüş yapabiliyorsunuz. Çok polis noktası yoktu. Bir iki tane kontrol noktası var Tunceli'de özellikle. Çok riskli görmedik. Hani buraya gelmeyince bilemiyorsunuz ya. Çok risk yok açıkçası. Ama genelde gündüz seyahat etmeye de özen gösterin. Yani geç saatlere kalmayın. Biz genelde <laughs> kaldığımız noktalarda oldu. Akşam saatlerinde kaldığımız hususlarda oldu. Ama yağmurun azizliğine uğruyoruz. Biliyorduk yağmur beklentimiz vardı ama nerede yakalanacağız endişemiz hep vardı. Dedik ki Erzurum'da atlatır mıyız acaba? Erzurum çıkışında hafiften başladı. Tunceli'de bir yakalandık. Tunceli'ye gelmeden önce yakalandık. Erzincan tarafında yine aynı şekilde yakalandık. Dolayısıyla yağmur yiyorsunuz. Çok etkilemiyor aslında bizi. Ama hani güvenlik anlamında sürüşünüz açık alanda, açık havada, ıslak olmayan zeminde daha da iyi oluyor. Doğu Beyazıt aslında birçok ilçeye göre daha büyük. Hani nüfus olarak Ağrı kadar var diyebiliriz. Çok insan yaşıyor burada. Bir de sınırdan gelen giden çok. Sınır kapısına İran tarafından daha önceden gelen giden bayağı bir hayli fazlaymış. Onun da etkileri var. Burada kaçakçılığın <laughs> eskiden çok yoğun olduğu yer. Ama hala da uygun uygun şeyler bulabiliyorsunuz. Bu da hep söylenir. Mesela telefoncular çok dikkatimi çekti. Telefon satan birçok dükkan var. Demek ki burada uygun telefonlar var. Ya bu kadar, böyle bir ilçede bu kadar çok telefon bayi olması bana açıkçası böyle bir izlenim verdi. Can, geri geri yanaştırsana, geri geri.
İshakpaşa Sarayı hakikaten hayranlık uyandıran ve çok merak ettiğimiz bir alandı. Buradayız. Burayı görüntülemek bizim için öncelikler arasındaydı. Hani motorla geçtiğimiz Kemaliye Taş Yol ne kadar önemliyse burası da önemli bir noktaydı. Çocukluğumuzdaki, hep söylüyorum, o saray görüntüsü vardır ya kitaplarda veya çizgi filmlerde izlediğiniz. Öyle bir ihtişamlı saray ve kartal yuvasını andıran böyle hakim bir yere kurulmuş. Tamamen Osmanlı ve Selçuk mimarisinde taşıyor. Muayyede salonuymuş bakın burası da. Toplantıların yapıldığı alan. Zaten süslemeleriyle de dikkat çekiyor. Yani genel toplantılar burada yapılıyor. Katılımcı sayısı veya burada yaşayan insan sayısı ne kadar, herkes sığıyordur diye düşünüyorum. Çok fazla üst düzey herhalde burada toplantı yapıyordur zaten. Sarayın üst düzeyde bulunan kişileri burada genel bir toplantı yapıyorlar. Harem odalarının hemen ön tarafında. Demek ki o tarafa pek giriş olmuyor, harem tarafına. Devamında da zaten çıkışa doğru zindanlar var aşağı kısmında, alt kısımda. İşte silahlıklar, mahzenler vesaire çeşitli odaların yer aldığı bölümlerde dikkatimizi çekti.
İshakpaşa Sarayı adından anlaşıldığı üzere mükemmel bir saray. Harika inşa edilmiş ve harika düşünülmüş. Burası mutfak bölümü. Adamlar mutfağı bile bu şekilde yapmışlar. Isıtma sisteminden mutfağına, odalarına her şey 10 numara. Çok iyi düşünülmüş ve çok iyi yapılmış. Zaten konum olarak da Ağrı'nın, yani Doğu Beyazıt'ın üzerinde, Ağrı Dağı'nın eteklerinde müthiş bir konumu var. Bütün ovaya hakimsiniz. Biz çok beğendik, burayı da çok beğendik. Zaten çok merak ettiğimiz bir yerdi. Hayranlıkla izlemeye devam ediyoruz.
Hava da muhteşem bu arada. Tam evet, kesinlikle bizlik.
Tam biz.
Böyle motor sürmek için de keyifli, üstümüz falan çok terlemiyor. Harika bir havada çekim yapıyoruz. Çekim kalitesi de iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi evet, burası da herhalde selamlık bölümüne çıkıyormuş. Haremlik orası, selamlık da burası. Bu büyük alanda ikinci avlu diye geçiyor. İlk avlu orası, ikinci avlu da burası. Divan kısmındayız şu anda da. Önemli kişilerin ve yabancı konukların kabul edildiği alan da burasıymış. Buradan sonra da herhalde yine arkalarda odaları vardır. Çünkü gelen konuklar için çeşitli odalar yapılmış. Burası da Cumbalı Oda diye geçiyor. Tabii Cumbalı Oda'nın manzarası eminim muhteşemdir. Hemen bu tarafa geçtiğimizde o manzarayı göreceğiz. Muhteşem. Şu ahşapların oyma hatlarına bakar mısın? Yani ahşabı bile şey yapmışlar, işlemişler. Öyle sıradan alıp kütüğü koymamışlar. Vallahi bayıldım yani. Hakim olan tepe. Yani şurada nasıl bir şey yapılmıştır, hükmedilmiştir. Görsel olarak da buradan çıkıp, değil mi? Konum olarak güçlü imajını vermiş.
Yani buradan bakmak çok keyifli. Ayrıca aşağıdan buraya bakmak da korku verici.
Evet.
Yani buradaki adamlar bunu yaptıysa hem bize iyi bakabilir, halka iyi bakabilir, hem de buranın hakimi olabilir manasına geliyordur.
Bak bu çok önemli tabii. Gücü şey yapmış.
Gücü simgeliyor.
Evet. Doğru. Aynen öyle.
Haremlikte de sen çıkıyorsun, <laughs> selamlıkta da sen çıkıyorsun ya.
<laughs> Arkadaşla beraber yapıyoruz.
Abi burası <laughs> selamlıkta da sen varsın, haremlikte de.
<laughs> İsim ne hocam? Emin.
Emin kardeşim.
Emin. Buralı mısın? Nasıl, memnun musun hayatından?
Harika.
İyi mi buralar? Güzel mi? Beğeniyor musun?
Buralar güzel.
İyi, hadi bakalım.
13 sene İstanbul'daydım, yeni geldim.
13 yıl.
Daha da buradayım.
Ha. İyi, hadi hayırlısıyla.
Öyle mi? Harikasın. Kolaylıklar diliyoruz kardeşim.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Evet, burada bir mescit yapmışlar. Cami kısmı. Evet, türbe kısmı. Motifler, desenler, köşe bentleri hepsi inanılmaz güzel. Çok ince taş işçiliği yapılmış. Hayran bırakan bir yapı. Odaların yüz ölçümleri de neredeyse birbirine yakın, aynı ölçülerde.
Evet, aynı yapmışlar.
Fakat işte şunlardan hiç hoşlanmıyorum. Bu yazılardan. Gerçi bu sonradan restore edilen taşlar olabilir büyük ihtimal. Restorasyonda.
Ona rağmen üzerinin yazılması, çizilmesi, bakar mısın?
Tabii yani hoş değil.
Hülya, Yakup, bilmem.
Hatta bir iki tanesini okuyayım bakın. Bu Bekat Meriç, yani ayıptır sana kardeşim. Neler söylemek istiyorum da yayında olduğumuz için söyleyemiyorum. Ne olacak orada ismin var olursa hani saraydan hisse mi verecekler?
Bu arada taşlar da lav taşları.
Evet.
Dikkat eder misin?
Gelelim abi yakından.
Lav taşları. Yani şuradan bakarsan bunlar lav taşları.
Evet. Gördüğünüz gibi bulutlar hızlı bir şekilde iniyor aşağı doğru. Birazdan burayı sis kaplayacak. Evet, zindanlara doğru iniyoruz. Muhafız koğuşlarının altındaymış zindanlar. Avlunun kuzeybatısı köşesinde duvarın en ucunda bulunuyormuş. Bir kapıdan dikine 21 basamaklı merdiven. Ve biz de iniyoruz bu 21 basamağı. Zindanlardayız arkadaşlar. Tutuklular da bu alanlarda barındırılmış, bu alanlarda tutulmuş.
Bu güzel saraya, bu güzel doğaya veda edeceğiz. Birazdan yavaş yavaş Malazgirt'e doğru ilerliyoruz.
Malazgirt'te de benim çocukluğumun geçtiği bir yer. Orayı çok merak ediyorum ne hale geldiğini. Ondan sonra tekrar Tatvan'a doğru devam edeceğiz.
Ben burayı gerçekten ilk rotayı oluştururken, hani hazırlık yaparken İshakpaşa Sarayı ilk yazdığım noktaydı. Mutlaka görmek istiyordum. Bu alan benim için heyecan vericiydi. Aşağıdan itibaren buraya çıkana kadar böyle bir an önce kavuşma isteğiyle neredeyse yolu <laughs> kaçıracaktım. Hani böyle direkt saraya odaklanmışım. Ama iyi ki gördüm dediğim bir nokta. Burayı eğer bu taraflara geliyorsanız mutlaka uğrayın, atlamadan geçmeyin arkadaşlar. Biz Can'ın da söylediği gibi yola devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Evet, şu an bu rotadaki rekorumuzu kırdık. Tendürek'teyiz arkadaşlar. Tendürek geçidi. Rakım 2644. Gelenlere bakalım. Gezgin Yörük buradaymış. Avare burada. Birkaç tanesini okumak istiyorum. Süper Tenere diye bir grup. Kartal, Mesut Kartal buradaymış. Ona da selam olsun. Yine İzmir 2016 teknik sürücüler de burada. Biz de sticker'ımızı yapıştıracağız. Tendürek geçidi rakım 2644 arkadaşlar. Evet, Çaldıran'a geldik. Çaldıran hareketli. Bu caddesi herhalde en işlek caddesi. Bütün çarşı pazar burada yani. O yüzden böyle insan sirkülasyonu da bayağı fazla. Hava ısındı. 23 derecelere yükseldi yani.
Merhaba. Genelde böyle tam teçhizatlı şeyler geliyor.
Erciş'teyiz. Hacıoğlu Mevlana Lokantası. Şimdiki hedef Muradiye arkadaşlar. Yola devam. Bulunduğumuz nokta Muradiye Şelalesi. Son anda tabelayı görüp durup içeriye girdik. Burayı da zaten görmeyi planlıyorduk. Muradiye Şelalesi'ni mutlaka gezin demişlerdi. Bizim araştırmalar sonucunda da böyle oldu. Tendürek Dağı, hani yukarıda bir noktada zaten görmüştünüz, geçtiğimiz nokta. Tendürek Dağı'nı besleyen Bendi Mahi Çayı üzerinde bulunuyor bu görkemli Muradiye Şelalesi. Hemen sağ tarafımızda zaten. Ve Muradiye ilçesine bağlı sınırlar içerisinde yer alan bir şelale. Van şehir merkezine de 80 kilometre uzaklıkta bulunuyor burası. Şelale adını Bağdat seferine çıkan Osmanlı Padişahı 4. Murat'tan almış. O yüzden Muradiye Şelalesi ismi
Ve ilçenin de ismi zaten oradan geliyor. Muhteşem, güzel bir yer. Tüm heybetiyle de çağlıyor.
Ve Malazgirt'e giriş yapıyoruz. Saat 15.56. 4 gibi burada olalım demiştik. Hakikaten öyle oldu. Zamanlama, timing mükemmel oldu. Yine bir kontrol noktası büyük ihtimal. Buradan geçeceğiz kontrol noktasından. Sonra Malazgirt'e doğru gideceğiz. Malazgirt'ten sonra ise Ahlat diğer durağımız olacak arkadaşlar. Şu Malazgirt Alparslan İmam Hatip Lisesi senin lisen miydi abi?
Alparslan Lisesi'nde ben bir yıl ortaokul okudum. Şu soldaki bina. Beni takip ediyor musun abi?
Ediyorum abi.
Şu an seni görmüyorum. Sağdaki Malazgirt Kaymakamlığı'nın olduğu yerde de jandarma binası vardı. Orada Güven diye bir arkadaşım vardı. Aynı sınıftaydık onunla. Ben burada bir yıl okuduktan sonra buradan biz Polatlı'ya geçtik. Şimdi kaldığımız lojmanlara doğru ilerleyeceğiz. Oraya doğru gidiyoruz şu anda. Kışın abi burada arabalar gitmez. Bu yollar tamamen karla kaplanır ve kızaklı at arabaları olurdu. Bütün arabalarda zincir olurdu ve zincir olmayan araba dışarı çıkamazdı.
O derece.
Mutlaka mutlaka zincirle çıkarlardı. Bizi de askeri servisler bırakırdı okula kadar. Onlar hep zincirli olurdu böyle. Çıtı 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 giderdik biz. Hep at arabaları gezerdi burada. Lojmanların olduğu yere doğru gidiyoruz şu anda. Yıkmışlar abi hepsini. <laughs> Yıkmışlar abi.
Halen lojman mı diyecektim de.
Bu kavaklara ilkbaharda kargalar gelirdi abi. Kargalar gelirdi bu kavaklara ve kargalar geldiği zaman derdik ki ilkbahar geliyor. Burada askeri tesisler vardı. Şurada askeri gazino vardı. Şurada bir cami var ya abi, görüyor musun orada bir cami?
Evet.
Orada askeri tesis vardı. Lojmanlarımız da şu <laughs> yıkıntıların olduğu yerler lojmanlardı. Orada yaşıyorduk biz. Şuradan Şekerbulak Deresi'ne köprü vardı. Köprüyle Şekerbulak Deresi'nin karşısına geçiyorduk. Şekerbulak Deresi'nin arkasında da askeri birlikler vardı.
Burası Şekerbulak Deresi. Bu Şekerbulak Deresi'nin içine biz girerdik, yengeç yakalardık, balık yakalardık. Hiçbir şey yoktu burada. Sıfır. Hiçbir şey yoktu. Ve Şekerbulak Deresi ilkbaharda taşardı abi. Bu alanın tamamı su olurdu. Bütün her yer su olurdu abi. Abi askeri birliklerin yıkıntıları bile yok ya. Hiçbir şey kalmamış burada. Buralardaydı ya askeri birlikler. Bu civarlarda hep askeri birlikler vardı.
Spor Bakanlığı almış zaten burayı.
Gençlik kampı diyor bak buraya.
Evet, gençlik kampı yapmış.
Ama hoş olmuş, güzel olmuş. Yani genelde beğenmem, kötü olur derim ama burası güzel değerlendirilmiş. Güzel. Burada demek ki törenler burada yapılıyor. Hani Cumhurbaşkanı geliyor dedin ya.
Muhtemelen. Evet.
Burayı böyle değerlendirmişler.
Senin suyunu koymadım diyor.
İsmin ne demiştin?
Mehmet.
Soy ismin?
Albay.
Mehmet Albay.
Mehmet Albay.
Vay Mehmet Albay'ım.
<laughs>
Buranın görevlisi, okul henüz açılmamış. Tabii o da hem diğer işlere bakıyor hem de burada bekçilik gibi şu an böyle bir görev yapıyor. Çayı demlemiş. Sağ olsun bize de çay ikram etti.
İkram etti bize sağ olsun.
Teşekkür ediyoruz albayım. Albayım diyoruz sana. <laughs> Sağ olasın albayım.
<laughs> Albayım. Mehmet Albayım.
Her zaman bekleriz.
Eyvallah.